Atatürk Havaalanı niye kapatıyorsun? İsmini silmek için.
Sildik ne güzel işte.
Ya geri açılacak o.
Tamam. Yedi kocalı Hürmüz'ü savunan buraya gelsin.
Haksız adam bağırır.
Yedi kocalı Hürmüz'ü savunan yanıma gelsin, karşıma gelsin.
Haksız adam bağırır. Savunuyorum.
He.
Gel. Buyur.
Savunuyor, ne var? Hangisiyle girecek yatağa?
Kimle? Hiç kimsenin kimseyle yatağı yok.
Nasıl? Kocası kim olacak?
Ora, ora fuhuş masası değil. Orası siyaset masası.
Sırrı Sakık mı olacak?
Kürtlerin ismini telaffuz etme. Terbiyeli ol, terbiyeli ol.
Hiç bırak şey.
Neyin konuşuyorsun?
Hani bir bak, bir yüz lira bana da bir.
Hadi işine bak, işine bak. Bunlar millet bilir işini.
Abi devlet, e, hükümet hırsızdır değil mi?
Ha?
Peki hükümetin yaptığı bu tramvaylar, bu otobanlar, bu yollar, bu tüneller, bu Avrasyalar, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Birileri alyans mı bozdurdu buna? Birileri alyans mı bozdurdu ya? Bırakın.
Bu Avrasyalar, bu Marmaraylar, bu ül ülküler,
T C G gemisi.
köprüler, bu havalanları, bu Çanakkale Boğazı. Ya ben ne söyleyeyim?
Sen Çanakkale Boğazı'na gittin mi ya?
Hangi hastaneleri mi söyleyeyim?
Gittin mi Çanakkale Boğazı'na?
Bunlar hepsi hırsızlıkla mı
Bırak.
Kaç tane
yaptı değil mi?
Bak akşam.
fabrikalar kapanmış, bunu demiyor musun?
Hırsızlıklarla mı yaptı?
Bunu, bunu dede.
Akşam olunca senin çocukların köprü yemiyor.
Ha? Siz boş verseniz de siz onu.
Hırsızlıkla kazandı tabii ki mi?
Siz onu boş verin.
Allah'ın huzuruna
Yedi kocalı
Biz
dik kafa
Hürmüz'ü
onu biliyoruz.
gidecek.
savunan var mı var? Yedi, yedi, yedi kocalı Hürmüz'ü savunan mı var?
Yedi kocalı hürmüz var var. Ha bunlar.
Va, var mı yedi kocalı Hürmüz'ü? Kocası kim? Kocası kim? Sahibi kim? Yatağa hangisi girecek? Yedi kocalı Hürmüz'ün.
Yedi Kocalı Hürmüz kim? Bir dakika bir, bir söyle abicim kim ya?
Bilmiyorum ki.
Sizin
Ya yedi
Ha?
desteklediğiniz parti.
kocalı Hürmüz kim?
Ha kim? Kim?
Atatürk'ün itlerisiniz diyenler nerede? Kardeş oldunuz değil mi? Hani Atatürk'ün itleri sırrı s*** midir? Sırrı sapık mı nedir ya?
Sırrı sapık, sırrı sakıkla şu sapıkla işimiz yok kardeşim. Biz Hizbullah, bak bak bak.
Ya yedi kocalı Hürmüz'ü destekleyen mi var burada?
Hizbullah'ın başkanını getirip de askeri selam durdurmadı.
Şöyle. Ye, yedi kocalı Hürmüz'ü savunan var mı? Gelsin buraya. Yedi kocalı Hürmüz'ü savunan var mı kardeşim? Hodri meydan.
Yedi Kocalı Hürmüz diye bir şey yok.
Türkiye yüzyılı diyoruz.
Atıyorsun.
Türkiye yüzyılı diyoruz değil mi? yirmi üç yılda dünyada Türkiye'de yapılan yatırımları gösterin bakayım bir ülke. Amerika'da göster, Almanya'da göster, İngiltere'de.
Yatırım ne? Hani hani?
Dünyanın en büyük havaalanlarından birini yapmışsın.
Hani nerede yatırım?
Avrupa'nın bir numarası olmuş. Daha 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 yarısı bitmemiş.
Devlet benim cebimden yatırım yapamaz. Ya ya boş verin ya.
Havaalanı bitmemiş yarısı.
Parası olmayınca nasıl uçağa binecek? Hem havaalanı olsa, yollar olsa ne olacak yani?
Demagoji yapıyorsunuz ama demagoji ayıptır ama. Yedi
En bak
Köprü vardı, ben geçemezsem ne
Kocalı Hürmüz.
dünyanın en uzun
yapacağım?
Hizbullah.
tüneli Trabzon'da
Param yoksa
Hizbullah.
açılıyor.
Ne?
Uçağa biniyor.
Ne Trabzon'da açılıyor?
Sultan Selim, Osman Gazi.
Parası var ki uçağa biniyor. O hani az.
Ne?
on beş e, Yürü.
Ya kaç defa geçiyorsun kardeşim, kaç?
Geçiyor, önemli değil. Geçen geçiyor mu?
Sen akşam akşam sofraya sen Yavuz Sultan Selim'i koy da yesin çocukların.
Yusuf Eli, Yusuf Eli Barajı'nı gördün mü sen?
Ya ne göreceğim, bana ne, ben ben ben
Senin aklın almaz ki onu. Alamaz. Çünkü sizin
Niye bağırıyorsun? Bağırmadan da anlarlar adam.
ya Yavuz hırsız ev sahibini bastırır ya.
Yani ha bak bak adam ne diyor?
sizin düşünceniz bu kadar, bu kadar.
Sakin, sakin ol, sakin kardeş,
Pirinç kadar.
Senin sende
sakin ol, sakin ol.
Pirinç kadar düşünceniz var çünkü.
sende sende düşünce yok,
Almaz, kafanız almaz.
Senin mi?
sade
Bak Çamlıca
Benim mi?
bağırmak var.
Kulesi'ni görüyor musunuz şuradan? Şuraya geç.
Bağırıp da kimseyi bastıramazsın.
Çamlıca Kulesi'yle
Hadi gelin karşıma.
Ha?
Çam, Çamlıca'yla Yayınlamayacak birader, yayınlamayacak.
Bağırıp da kimseyi bastıramazsın.
Fark etmiyor. Yayınlasa da ben ha yedi kocalı Hürmüz'ü tamam.
İster
Yedi kocalı Hürmüz'ü savunan buraya gelsin.
Haksız adam bağırır.
öbürü kaç tane?
Yedi kocalı Hürmüz'ü savunan yanıma gelsin, karşıma gelsin.
Haksız adam bağırır. Ben savunuyorum.
He.
Erdoğan'ın buyur, buyur.
Savunuyor, ne var?
Hangisiyle girecek yatağa?
Kimle? Hiç kimsenin kimseyle yatağı yok.
Nasıl? Kocası kim olacak?
Ora, ora fuhuş masası değil, orası siyaset masası.
Sırrı Sakık mı olacak? Kim olacak?
Biraz saygılı olacağız.
Ne saygısı?
E sen, sen Hizbullah,
Namus bunlar, namussuz. Hani şey?
Bak bak terbiyeni,
Terbiyeni bozma.
Bak de, dinle, dinle,
sen, sen,
terbiyeni çok
dinle,
sen, sen saygısız,
bozuyorsun.
dinle, dinle. Niye?
sen
Çok bozma
Bak,
saygısızsın sen.
terbiyeni.
Sen
bak, bak.
Küfürle bir yere varamazsın.
saygısızsın.
Dinle, dinle, dinle.
Terbiyesizlik etme.
Medeni bir
Kan
Ya sen
insan olarak konuş.
kanıtlayacağım, kanıtlayacağım, kanıtlıyorum.
böyle adamlara mikrofon tutarsanız
Kan
Kanıtlıyorum.
şuna bak ya. Şuna bak.
kanıtlaman önemli değil be.
Diyor ki beled belediyelerden bir
Terbiyesiz adam. Bağırmakla kimi kork?
İsim açıklama, isim
kişi çıkar.
Bağırmakla kimi
açıklama.
Bak,
korkutacak?
İnsanları şey etme.
bir kişi çıkarırsak
Bağırma.
Sen git hadi sen.
Bağırmadan konuş.
na namus sözü diyor,
Sen
Ha,
namus.
git, sen git, sen git, boş ver.
yedi kocalı Hürmüz sensin.
Bak sen.
Yedi kocalı Hürmüz kimmiş?
Kaç kişiler? Kaç kişiler?
Ha,
Ağır kelime konuşuyorsun.
Hayır şöyle, şöyle.
yalnız başıma. Yalnız başıma.
Hakaret ediyorsun. Hakaret ediyorsun.
Bir kişi, tamam doğru, öyle
Ha.
Hakaret ediyorsun.
değil ama.
Hakaret ediyorsun.
Ha, öbürü Ulan
Belediyelerden bir kişi çıkar, çıkarmayacağız.
Ama
öbüründe kaç tane var?
Namus sözü
bak
M H P
demediler mi?
sen terbiyeni aşıyorsun, niye musun?
var, öbürü var.
Güzel konuş,
Kaç kişi
Bir kişiyi
güzel konuş.
var orada?
çıkarırsak namus sözü demediler mi?
Terbiyeli konuş, terbiyeli konuş.
Tamam.
Ahlaklı konuş.
Güzel,
Ya
Sana bir şeyler,
ahlaklı konuş.
belediyelerden bir kişi
sana bir şeyleri ezberletmişler, konuşuyorsun kardeşim.
Ahlaksızlık yapma.
demediler mi?
Sen boş konuşuyorsun.
Doğru olmayan çıkarılır. Orayı
Ha
İsim de,
sen gördün mü evlat?
öyle de, öyle deseydiler.
isim de telaffuz etme.
Tamam, doğru var.
Tamam öyle
İsim de telaffuz etme.
Vardır.
öyle dese ha ya
Vardır bir olayı.
Bu
o, o yüzden
Ha, ona
kafayla bir yere varamaz.
yoksa ha.
ona sen de şahit değilsin, ben ben de şahit değilim.
Tamam. Yani ben o yüzden dedim, yoksa direkt söylemem.
Ha, o zaman onu kelime olarak
Sen, sen insanlara, insanlara
Diyorlar ki tamam.
alma ağzına.
Ha.
hakaret ediyorsun.
Ha.
Deminki adam da öyleydi.
Ha.
Ne kadar fanatik varsa geliyor burada insanlara hakaret ediyor, küfrediyor.
Tamam söyle. Değil. Diyor ki belediyelerden bir kişi çık çıkarmayacağız.
Hocası ne demek ya? Ya bırak belediyeyi
Hayır.
Namus sözü.
ya. Sen hala
E çıkarınca ne oluyor?
Neden çıkarmış biliyor musun?
hala belediyede misin sen?
Ya ya o ne de söylemiyor ki, çıkarırsak
Bir, bir dakika.
Ama ama kendileri
diyor.
O zaman
çıkmak istediler. Dediler ya biz bu hükümet, bu belediyeye biz bu
Yok yok.
FETÖ'yle, FETÖ, FETÖ'yle, FETÖ'yle
belediyeye
Abi dalaşmayın.
yürüdünüz.
Söylüyorlar.
Bak sen çok, bak sen çok terbiyesiz konuşuyorsun.
Azat hamıya çatsın. Olmadı.
kendileri çıkmak istedi. Dediler biz biz
Hepimiz kardeşiz. Kürt, Alevi hep iç içeyiz.
O ayrı. Kürt Alevi tamam kardeş.
He, sen her isim telaffuz ediyorsun he.
Yok.
yedi, yedi kabalı Hürmüz deyince herkesi karıştı.
Terbiyesizce konuşuyorsun sen ya.
Değil.
İsim telaffuz etme. Ayıptır.
Ve şey oraya dedim onu, onu
Abi şimdi şöyle bir
Bak
da anlat.
şey var.
Ne?
Türkiye, Türkiye geneli var.
Yani
Senin
Alevi
millet şimdi abi
bağırtığını kimse
kardeşlerim var.
Alevi için ben bir şey demedim
dinlemez baba.
Bu gibidir, bu gibidir.
ki. Ben
Sen şey,
ama millet mi,
Kılıçdaroğlu için dedim.
şey,
tamam da
Namus sözü, namus sözü dedi, bir kişi çıkarmayacağız.
isim telaffuz etme.
E,
Terbiyesiz,
Hala
çıkarınca tamam
terbiyesizce konuş.
oradasın ya.
ben onu orayı orayı terbiyesiz
Ya neyini gör?
abi
anlamadım.
Sen benim, sen benim
hakaret ediyorsun.
He.
kadar Müslüman olamazsın.
Hakaret ediyorsun.
Fatiha'nı da belki bilmiyorsun sen.
Neyini gördün sen?
Hakaret ediyorsun.
Ben Kur'an okumuşum bir insan. Ama ben aşırılık yapmıyorum.
Hüdapar'ı mı destekliyorsun? Hüdapar'ı destekliyorsun ne?
Ayıptır.
Yaşa. Helal olsun sana.
Ya Hüdapar'da, Hüdapar'da ne var?
Ya.
Kürtlerin, Müslümanlar, dindarlar ne var Hüdapar'da?
Kürtlere ne? Hizbullah, Hizbullahçı değil mi?
Hangi?
Ad,
Kürtlerin ismini telaffuz etme.
adam,
Fark etmiyor. Beni ilgilendirmiyor.
Alevi'nin şeyini de etme.
adamları
Sen nerede? Sen anlamlı konuşuyorsun.
Tamam şeyi
Terbiyeli ol, terbiyeli ol.
hiçbirini karıştırmadım.
Terbiyeli ol.
Türkiye'de Ata,
Sen cahil bir insansın.
Hiçbirini karıştırmadım.
Cahiliyet, cahiliyet felaket getirir.
Hiç, hiçbir zaman Kürt bir şey karıştırdım mı ben?
Cahiliyet felaket zalalet getirir.
Yok.
Türkiye'de Atatürk'e karşı olan yok
Sadece
Biz
olsun. Atatürk,
la Kürt söyleyen var mı kardeşim?
sen ha Fatiha'nı belki bilmiyorsun.
Atatürk'ü yok etmeye çalışıyorsunuz.
Belki Fatiha'nı da bilmiyorsun. Sen ne?
Kim?
Eşhedü en la ilahe eşhedü en hak Muhammed.
Şimdiki hükümet,
Ben sen bilmiyorsun belki. Ben Kur'an okuyayım kitabı sen bilmiyorsun.
evet.
Boşa çekme, boşa çekme.
Cahil, sen cahilce konuşuyorsun.
Ya ben de Kürt dedim ne bir şey dedim. Sadece
Atatürk Havaalanı niye kapatıyorsun? İsmini silmek için.
sildik ne güzel işte.
Ya o geri, geri aç.
Daha büyüğünü yap. Bak, bak, bak tamam doğru bak.
Geri açılacak o.
Tamam. Bak bak aç, açamaz.
Sen de bağırıyorsun.
De, de bana ki bak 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 ben sana bir tavsiye. Kılıçdaroğlu desin ki İstanbul Havaalanı'nın üç misli büyüklüğünde havaalanı yapacağız. İsmini de Atatürk Havalimanı koyacağız. Desin ben de oy vermesem namesim, namussuzum.
Bir dakika, bir dakika. yirmi senedir ne yaptınız?
Desin ki ne mi yaptık?
Kanımızı emdiniz.
Hani kan, kan, kan yok ki, nerede kan?
Kanımızı emdiniz.
Hani nerede kanı ya?
He, çoluk gençlere hep
Amca sende yaşlıdır. Gerçek amca güzel konuşuyor.
Ya hangi kan ya? Ne? Emilecek kan mı vardı?
Ya şurada bak bak.
Emile, Ecevit emilecek kan mı bıraktı?
Ya dur. Ecevit'ten neye bahsediyorsun?
Ecevit zamanında emilecek kan mı kalmıştı?
Baba abi. Dur dur amca. Amca dur dur. Arka dur dur.
Kıbrıs'ta kim çıktı Kıbrıs'ta?
Ya boş ver Kıbrıs'ı ya.
Atatürk'ü yok.
Ya boş ver ya şey.
Amerika'ya karşı geldi.
Ecevit zamanında emilecek kanın mı kalmıştı?
Amca amca Ecevit'i boş ver.
Ecevit yirmi yedi banka batmış.
Ecevit'in kemik.
I M F'ye borcum var yirmi iki buçuk milyar dolar.
Abi dur. Bir...
Merkez Bankası'nda yirmi üç milyar, beş yüz milyon dolarlık ülkeydin sen be.
Abi tamam tamam. Abi dur.
Sen şu anda Atatürk düşmanısın.
Sen niye sen niye ula bu körlerin yanına duruyorsun ki sen? Sen aydın adamsın ya. Sen aydın bir adamsın ya.
Bir aydın o bir de sensin.
Sen Türkiye'nin sen Türkiye'nin ne olduğunu sen bilen adamsın ya.
Ya biraz dur.
Sen gözü açık adamsın
Ben biliyorum zaten.
Abi
ya.
He.
Ne işin var yirmi senede mi?
Bir aydın odur bir de
belki kelime
Ulan çengelli iğne yapamazken bunlar adam etti lan Tayyip
sensin.
Tamam, tamam bırak şey.
Erdoğan adam etti, sokağa saldı onlar. Neyin konuşuyorsun?
Hani bir var, bir yüzüğü var idi, bir
Hadi işine bak, işine bak. Bunlar millet
neyi adam etmiş
bir
bilir işini.
abi?
yüzüğüm var diyordu, yüzük
Adam etti.
Ben bak bak abi iki dakika iki dakika ben yurt dışında gelen bir adam, İsviçre devletinde geliyorum.
yüzük. Dünyanın sen
E şu anda.